Büyük Efes Swiss Otel'den merhaba. Bugünkü konuk şefimiz Mehmet Usta. Neler mi yapacak? İtalyan usulü pizza yapacak. Leziz mi, gevrek mi, çıtır mı, çıtır? Mutlaka tadına bakmalısınız. Afiyet olsun.
Merhaba, Mehmet ben. Bugün sizlere pizza margarita yapacağız. Malzemelerimizi sayalım önce. Hamur için unumuz, zeytinyağımız, suyumuz, tuzumuz, şekerimiz ve mayamız var. Sosumuz için de domatesimiz, tuz, şeker, taze kekik ve sarımsağımız var. Üzerine rende mozzarella kullanacağız. Roka yaprakları, dilim domates ve dilim parmesan kullanacağız. Unumuzu tezgahın üzerine aldık. Suyun içine tuz, şeker ve mayayı ekledik. Şimdi onu çırpıyoruz. Unumuzun ortasına da bir delik açtık şu şekilde. Suyu yavaş yavaş buraya yedire yedire unumuzu oluşturacağız. Hamurumuzu yarım saat kadar dinlendirdik. Şimdi e, hamurumuzu yüz yirmi gramlık bezelere ayıracağız ve bir on beş yirmi dakika kadar da o şekilde dinlendireceğiz. Ondan sonra hamurumuz açmaya hazır kıvama gelecek. Pizzalarımız şu an mayalanıyor. Beze haline geldi. E, domates sosumuzun reçetesini verelim. Ben daha önceden domatesi rendeledim. Domates rendesi, tuzumuz, şekerimiz, taze kekiğimiz ve sarımsağımızı koydum. Pişme işlemi yapmıyoruz. Hepsini karıştırıyoruz. Çiğ şekilde domates sosu pizzamızın üstüne süreceğiz daha sonra. Hamurlarımız mayalandı. Şu an yumuşak kıvama geldiler. Şimdi bunları açacağız. İsterseniz elde, isterseniz merdane ile açabilirsiniz. Ben önce biraz elle açacağım. Sonra merdane kullanacağım. Tezgahımızı biraz unluyoruz. Ben biraz da irmik koyuyorum. Hamurun çıtırlaşmasını sağlıyor. İki yönden. Sonra merdaneyle daha rahat işlem yapabiliriz. Arada yapışmaması için biraz un serpebilirsiniz. Ve yine irmik serpebiliriz. Hamurumuzu açtık. Hamurumuz hazır. Şu an sos ve diğer malzemelerin işlemlerine geçebiliriz. Önce hamurumuzu pizza küreğinin üzerine aldık. Sosladıktan sonra e, hamur biraz yumuşuyor. O yüzden tezgahtan kaldırması biraz zor olabilir. Bu bizim biraz işimizi kolaylaştıracak. Sosumuzu sürüyoruz. Ve dilim domatesimizi ekliyoruz. Şimdi fırına verebiliriz artık.
Yaklaşık bir üç dört dakika kadar bir pişme süremiz var. üç dört dakika bekleyeceğiz. Ve pizzamız hazır. Fırından alıyoruz. Çok güzel kızarmış. Pizzamızı isterseniz dörde, isterseniz sekize bölüp servis edebilirsiniz. Ben sunum için roka yaprağı ve parmesan yaprağı kullanıyorum. Üzerine de biraz zeytinyağı gezdireceğim. Afiyet olsun.